İlaçlarımı aldım bir tane. Ciğerlerimde, kanımda, kandaki gazda bir şey çıkmadı. Gel kız gel. Tam saat 3'ten beri hastanedeyiz. Gel, aha gel gel. Kutu kola toplaya toplaya gideriz. Yürüyerek gitmeyeceğiz mi?
Ha, yürüyeceğim eve.
Ha, yürürüz.
Tövbe yarabbim. Ha şey
Yok, onları değil, kutu kolaları alalım. Onları minibüse sokmayız.
En çok para eden
Onları mı alalım?
En çok para eden koyma, neydi burası?
Poşetin yok mu?
Poşet mi var bende?
Yok mu?
Belediye
Bende de yok. Oradan bir poşet ayarlayabilirim ama.
Haydi ya haydi.
Aa, vazgeçti. O zaman aha bak o içerideki kız, hastanedeki.
En çok para eden o işte.
Tamam bakalım, teneke tencere.
Naylon tenekede ne?
Hala kalbime ağrılar batıyor ama.
Haydi namazı ne bileyim.
Namaza orada cami var, kılarsın geç. Ebu Bekir Cami var. Bak aha orada araba var, görüyor musun? Adam toplamış zaten.
Evet. Alsın dola orada.
Ne bağırıyor onlar kız? Pazar mı var burada yoksa? Getirip elbiseleri satak ha burada, biz de bağırırız. Aa vallahi bak burada satılır. Hastaneden çıkan gelir. Arkadan kalbime ağrıyan, saplayan bir ağrı var. Röntgen çekti ciğerlerime herhalde. Ciğerde bir şey yok. Kandaki gazda bir şey yok. Kanım da temiz. Sadece sigara içiyorsan bir de kardiyolojiye görün dedi. Ağrı geçmezse dedi. Vallahi Bağcılar merkez pazar yeri. He. O millet piknik yapıyor kızım. Vallahi satış yapılır burada. Hemen Bağcılar Devlet Hastanesi'nin yanında arkadaşlar bu pazar. Bir gün annemle beni burada görürseniz şaşırmayın. Şu ilacı ben hemen içeyim. Su var değil mi? Tamam. Belki yumuşatır. Tamam dur bekle.
O mide ilacı içilmiyor ki.
Niye içilmiyormuş?
Ne yazıyor bak bakayım.
Bakarım.
Allah, o mide.
Neye verdi o zaman bunu bana? E midemde mi bir şey var?
Bak ne bak sen şimdi bak.
Heh. Aç. Bakayım günde kaç kere yazmış. Dur bakayım. Günde bir defa sabah aç karnına.
Aç karnına ya mide ben.
O zaman evdeki diğer resmini çektiğim Alvarez diye bir şey verdi. Alvarez değil, Alvarez diye. O zaman o.
Alvarez o Alvarez.
Ha, ben de kardiyoloji sıra alırım gelirim de bekle de bekle. Bizim ev ilaç dolu, belki bu bile var.
Var ondan ya.
Poşetini ver. Kız gel gel, boş ver onu bunu şimdi.
Öğrendim ilaçları Allah.
Ben de insanları öğrendim bugün biraz daha. Her gün biraz daha iyi öğreniyorum herkesi. Bu dünyada kardeşinize bile güvenmeyeceksiniz. Emin olun güvenmeyin. Alayım mı şunu? Belki lazım olur. Uçarak geldi.
Var var ben.
Al al, yanımızda kalsın. Kız alsana. Ay anne. İçi dolu dolu herhalde. Hayvanlara mı bıraktılar acaba? Anne sen şunu al, ben şunu hayvanlara bırakayım. Bırakmışlar buraya yerin ortasına ekmeği.
Ha, hayvan bunu kendisi açıp yiyecek değil mi abisi? Peynir bırakmışlar içine. Al belki yer bir tanesi. İnşallah yer.
Bir poşet alak lazım.
Söyle söyle. Anne bir dakika çık az. Bir poşet almana gerek yok, çık. Aç. Bırak onu bırak.
Şunlar güzel şunlar.
Anne ne güzel küçücük poşetler.
Bir poşet alak. Aha poşet bakalım.
Yok yok, bu poşet boşalmaz. Geç geç. Ha, pis bu. Beni de soktu pise.
Gel hadi gidelim, sen elini sokma.
Sen soktun. Ben kutu kolayı alacaktım. Ha, orada ekmekte peynir vardı, onu açtım. Bak aha pazarı görüyor musun? Bak. Vallahi var ya anne. Seher yengeyle gelsen hem alanı geniş, mahallenin karılarını da topla gel. Uçacak anam uçacak. Uç uç. Yani aşağıyı boş ver, oradan gezerek gidelim. Aşağı zaten çok uyuz bir yer ya. 4 saattir bekliyoruz. 4. Bir de kardiyolojiye gelip 10 saat de orada beklerim. O yüzden sevmiyorum hastane ben. Hey şu ülkenin haline bak. Lan taşaklı ne yapıyorsun? İyi misin? Ben ileriye peynir bıraktım. Git onu al, tamam mı? Çabuk akıllı ol. Seni seviyorum. Vallahi park çok güzel. Bak bak ücretsiz bir sürü şey var. Bak bir sürü ücretsiz şey yapmışlar. Aha kutu kola da var. Gördün mü ne güzel şeyler yapmışlar çocuklara.
Gel bakalım.
Al anne. Aç.
Gel bakalım.
Bu küçük ya poşet. Ben bir büyük poşet bulayım.
Ha adamlar bunlar.
Hangi adamlardan alacağız? Adam bize poşet mi verir? Yemin ederim güzel yapmışlar. Hem de yanına park yapmışlar. Yenilenmiş. O yüzden millet dolmuş. Daha artık gezecek, tozacak, oturacak yer yok. Çayını, çorbanı, mahalledeki garıları topla gel. Araba geliyor. Dur, dur. Dur. Bu motor kazaları zaten. Heh, alacağız biz onu. Ne var içinde? Çık bakayım.
Poşet temiz mi?
Bok temiz anne. Yok yok. Pis içi. Karpuzu marpuzu. Bu temiz mi acaba? Yok bu da pis. Kız yürü. Hepsi pis. Yürü ya. Taksi poşete ya. Yürü. Ben sana başka poşet bulurum. Güzel poşet. Halimize bak. Poşet arıyoruz. Ben burada kalbim sancılıyor. Bağcılar meydana doğru gidiyoruz. Gel cami şurada kıl da. Ben seni beklerim orada. Gel gel. Anam camiye gitsin.
Bak bak teyzeye bak bak. Bak teyzeye. Nasıl çekiyor bak. Vallahi 3 çuvalı birbirine bağlamış teyze. Bakın teyzenin haline, kaç yaşında. Ha, hala utanmazsınız ama değil mi? Bunlar oradan çıkıyor, git. Ha orada orada. Gel onları bana ver. Ver. Var mı abdest? Onda Tamam geçsin.
Var var abdestim.
Hadi selam. Aa, şadırvan var. Çocuklar dalga geçiyor burayla. Çocuklar birbirini ıslatmış anca. Kamu spotu. Anam namaz kılarken ben de çöpleri kurcalayayım. Aman yok. Neyse, aa bak kapak biriktiriyorlar. Var mı bizde kapak? Yok. Elimiz boş dönmeyek dedik de. Bekleyelim bakalım. İnşallah kalbimde de bir sorun çıkmaz da kalbim çok acıyor valla. %90 havalandırmadan. Reis namazını kıldı. Hadi bakalım. Gidelim. Hadi şuradan çıkılıyor, çık. Hadi Allah kabul etsin. Anamın aklı fikri gene ekmekte. Mahallenin ekmeğini alıyor ya. Aha. Amcalar burayı bizden önce pert etmiş. Bir de gerçekten çok pis atıyorlar. Yok ki poşet moşet. Kedilere su. Ya kedilere ya da ağaca. Buralarda bir yerde kedilere mama veren bir amca vardı. Ha bu kadarcık evimiz olsa yeter. Ne olacak? İyi, bir yatacaksın kalkacaksın. He. Ha. Ne yapacağım sarayları hanları. Kedilere hala su kabı arıyor. Ha orada bir pet yatıyor anne. Ne? Nerede su kabınız? Annem susadın mı? Ulan bulamadım size bir su kabı ya. Su elimde geziyorum. Var mı bir yerlerde? Anam uçacağız. Ciddi ciddi bir su kabı bulamadım. İnşallah bir boş kap bulurum da ben size yaparım su kabı. Yok be ya. Aa hiç mi insan yokmuş burada ya? Bulamadım ki küçük bir şey. Çok pis. Gel gel bırak.
Bakmış pis kadın, görmüyor musun? Eli sürme.
Yok ya. Neremi süreyim? Aha. Halledeceğim şimdi. Bunu da halleder. Veririm veririm.
Belki bir tanesi görür. Olsun. En azından buldum. Sen ne arıyorsun?
Koydum.
Koydum koydum. Koymaz mıyım? Bekle. Şurada bir poşet var bakayım. Gel anne gel. Anne gel, market reyonu bile var. Gel gel. Buralarda hep kasa var. Kasalar. Aha bir tane de çanta buldum size. Küçük mini. Yıkarsak temiz olabilir. Gel bir tane poşet var orada. Al.
Ne güzel olur mu?
Anne alsana şunu bir aç. Çantayı şuna koyacağım. Aç. Şunu aç. Az aç. Çantayı yıkar satarım. Bak ne güzel. Tony bilmem ne yazıyor. Ver onu. Buraya da bak bak gel gel gel.
Onun içine koy işte.
Gel. Gördün mü?
Ne diyor yok da alma çekil çıkmış alma.
Patlıcan.
Yok yok alma alma.
Almayayım mı? Gerçekten mi?
Yok ya git ya.
Yolun ortasına doğru her şeyi atmışlar. Her şey var. Ne alacağım? Poşeti mi? Bunu mu? Anam al bunu alalım. Almak istiyor musun?
Tamam şöyle lazım al Allah da ha.
Yok. Al onu. Al al.
Temiz ya temiz.
Al temizse al. Gel aç. Aç.
Arabaya nasıl binebilirim?
Niye binmiyormuşuz arabaya?
Koy ötüyor ben şunları.
Çantayı alayım da. Çek, çek şunları kolumdan. Arabaya nasıl biniyormuşuz? Öyle bir bineriz ki.
Karpuz atmışlar ki kocaman ha.
Ne?
Karpuz.
Aha karpuz da var. Aman boş ver anne, gel hadi boş ver.
Hadi geç geç.
Haydi geç geç. <laughs> Annem hala geç geç diyor. Bir yandan da gözü burada. Bak oradaki havuçları da almadı. Hayret, ilk defa. Ana burayı senden önce kaç kişi halletmiştir, haberin var mı? Aa, orada da var patlıcanlar bak. Bak. Oğlum gene birileri alırdı ya. Neyse. Haydi bakayım. Anam gitmiş bile çoktan. <laughs> Gördün mü, en azından bir Tommy Black mi ne? Tommy Hilfiger mi ne? Yıkayacağım, satacağım. Ne yapayım?
Ne ne?
Bak. Bak gördün mü? Biz de böyle yapmamız lazım işte anne. <laughs> Ha bende böyle bir sürü var para. Anne. Niye bırakıyormuşum canım? Bırakmak için mi aldım? Aha bak ne güzel gidiyor. Geç.
Vallahi minibüs gidiyor ha. Yetişemeyeceğiz. Aa. Yavaş yavaş yavaş.
Gel gel gel.
Anne gel gel değil mi? Burası İstanbul. Çarpıp geçiyorlar. Aha bak orada bekliyor.